Başka bir isim, yine bu ekranlarda biz izleyenler takip ederler. Tane tane gidiyorum ki şimdi sorsunlar ya da soruyorlar da Halil'i soran var mı mesela?
<chuckles> Şu an yok.
O zaman ben söyleyeyim. Halil, Beşiktaş bedava istedi Halil'i. Dedi ki siz Burnley'e bu oyuncuyu oynatmıyorsunuz. 750 bin euro da maaş veriyorsunuz. Yani verin bize. Bonservisi bedava verin. Bonservisini verin. Biz de size satıştan %30 pay verelim. Beşiktaş teklifi bu. Ondan sonra belli de tabii diyor ki yani zaten 700 bin euro bizim için bir şey değil, veririz. Elimizde durur. Satacağımız bir yer olursa da böyle bir iki şey sanki 2-3 milyon euro gibi talepleri var. 1-2 milyon euro eğer pazarlık aşamasına girse 1-2 milyon euroya istiyorlar. Yani anlaşırlar normalde Halil'le. Beşiktaş hem de Türk olması. Bir de mevkisi belli değil tabii oyuncunun. Yani ne tipik santrafor, ne kanat oyuncusu, ne forvet gerisi, yardımcı forvet gibi. Milli takımda da ondan sıkıntı yaşadı ama Halil'in Allah vergisi bir gol sezgisi var. Kendine özgüveni var ve yumuşak bilekleri var. Biraz oyun problemi de var. Milli takımda birkaç gerginlikler oldu ama özünde Karadeniz'de şey bir çocuk. Yani nasıl diyeyim, böyle bir değişik bir şey çıkabilir mevzudan. Şenol Hoca onu bir tedrisattan geçirip biraz Yusuf gibi, yani Trabzonsporlu Yusuf gibi iki yönlü de oynayabilir. Halil çok yetenekli bir oyuncu. Ama ben bu sürecin zamana ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Halil'de zamana ihtiyacı var. Yani Beşiktaş bedavaya almak için Halil de gelmek istiyor. Oyuncuyla da hiçbir problem yok. Süreci uzatacak. Yani biz niye Halil için 1-2 milyon euro verelim? Onlar maaştan düşürsünler. Oynatmıyorlar da. Halil de bizi istiyor. Hem para vermeyelim, %30 satıştan pay verelim. Hayatımıza böyle devam edelim noktasındalar. Beşiktaş bu süreci en sağlıklı ve en ciddi kulüp olarak yürütüyor. Bu da bir süreç. Tabii sevgili Songül, Burak Yılmaz geldi. Burak Yılmaz Beşiktaş'ın Bayram Bektaş'tan sonraki hocamızla tebrik edelim. Beşiktaş'ın toparlanmasında çok katkısı var. Şenol Hoca'nın en iyi yardımcı ekibin içerisinde de çok önemli bir görev üstleniyordu. O Süper Lig hocası 16 yılda antrenör. Bayram Hoca kendi yolunu çizdi. Zaten 7-8 aylığına gelmişti. Hoca da giderken ona demiş ki Bayram Hocam demiş her zaman kapılarım sana açık demiş. Yani çok güzel bir ilişki. Şimdi onun yerine Burak Yılmaz geldi. Hocanın manevi evladı. Burak Yılmaz diyor ki herkes bir yana, Şenol Güneş bir yana. Şimdi tabii Burak'ın da niye bu kadar birinci yardımcı olarak görev alacağı bir süreçte nasıl olabilir? Yani yıldızlarla ilişkisi. Mesela Halil'i aldığın zaman Halil'i kim iyi anlar? Kim dokunabilir yerli yabancı oyunculara? Burak toparlayabilir.
Burak.
Orada onun ne yapabileceğini de birlikte göreceğiz. Burak akıllıdır, zekidir, ilişki yönetimini bilir. Ondan sonra hocayla beraber iyi ekip oluşturabilir. Beşiktaş'a katkı sağlayacağını düşünüyorum. Yani başka hocalar vardı mesela aslında. Onlar da olabilirdi işin açıkçası. Ama Şenol Hoca kendi ekibini kendisi kurar. Mesela Şenol Fidan vardı. Çok kıymetli bir hoca. Keşke hani Bayram Bektaş kalitesinde, hatta çok daha akademik yönde kuvvetli olan tecrübeli bir isim. Şenol Fidan'la çalışabilirdi. Ama tercihi Burak'tan yana oldu. Burak da Beşiktaş'ta birinci yardımcı antrenör olarak devam edecek. Halil gibi oyuncuları, Türk oyuncuları, yabancı oyuncuları şampiyonluğa motive etmek için, sahaya motive etmek için Burak'ın da katkısının olacağını düşünüyorum. Hep birlikte yaşayıp göreceğiz. Çünkü öncesinde çok deneyimi yok. Sadece iyi niyet düşüncelerimiz var. Bunun altını da çizelim. Şimdi başka isimler de var. Devam edelim mi?
Şu videomuzun başlığını konuşmak isteriz. Saiss yerine Yerry Mina. Aslında böyle biraz orada bir garip bir şey var. Saiss'ın böyle orada çok kaotik bir durum oluştu. Gidecek mi kalacak mı? Nottingham Forest ilgileniyor dendi. Şimdi Marsilya ilgileniyor deniyor. Bir yandan da onun yerine Yerry Mina ile ilgili bazı iddialar var. Beşiktaş'ın ilgilendiği yazıldı ama bir yandan da oyuncunun Fulham'la anlaştığı iddia edildi. Böyle garip bir sarmal var. Bir izleyicimiz de Cem Bey demiş ki Yerry Mina her sezon uzun sakatlıklar yaşayan bir stoper, neden böyle bir risk alınıyor acaba demiş. Böylece topluca sormuş olduk.
Vallahi güzel sordun Songül. Tebrik ediyorum seni. Ya şöyle tabii ki Saiss konusunda şöyle bir durum var. Saiss bedava geldi. Bedava gitmek istiyor. Hatırlarsınız bir Sosa hikayesi vardı. Sosa dedi ki ben Milan istiyor. 4 milyon euro da getiriyor veriyor dedi. Ben de gidiyorum dedi. O günün başkanı Fikret Orman dedi ki hayırdır nereye gidiyorsun? Yani gelirken sözleşmeli oyuncumuzsun. Milan istiyorsa rakamı ben belirlerim, ben konuşurum. Yani sen benim adıma rakam belirleyemezsin. 4 milyon euro az paramı vesaire falan yaptı. İşte oynamam dedi, bir şey dedi. Bir sürü hikayesi Sosa. Sonra Beşiktaş Milan'a Sosa'yı altyapıya gönderdi. Düz koçlara başlattı. Tavır koydu. 8,5 milyon euroya satmış oldu Beşiktaş Milan'ı Sosa'yı. Bu kadar istiyorsanız dedi. Sonra işte Sosa'nın Trabzon kariyeri, sonra Fenerbahçe kariyeri vesaire falan filan. Şimdi başarılı da bir oyuncuydu, yetenekli de bir oyuncuydu. Şimdi bunu niye anlattım?
Yani Romain Saiss geldin, Beşiktaş'ta istedin, sözleşmemizi imzaladın, İngiltere hayallerin vardı. Burada kendini gösterdin, Dünya Kupası'na gittin. Orada daha da büyük gösterdin. Bir piyasan oluştu. Herkes istiyor. Suudi Arabistan'dan teklifler vardı. Ya ben İngiltere'ye gitmek istiyorum dedin. Tamam. Beşiktaş gidebilirsin dedi devre arasında bir bedel ödemek kaydıyla. Ondan sonra son anda bozuldu. Şimdi sezon sonu geldi. Yine bana teklifler var diyor ama gelen resmi teklif yok. Bu anlattıklarınızın hepsi doğru. Hepsi tartıştık ve soruyoruz. Diyoruz ki yani ne oluyor? Çünkü oyuncu bedava gitmek istiyor. Beşiktaş kulübü de bedava aldık diye bedava göndermek istemiyor. Buyursun oynasın diyor Şenol Hoca. Yani kadroda kalabilir diyor. Yani ya da niye göndersin ki sözleşme oyuncusunu? Yani Saiss ayarında bir oyuncu alsanız kaça alırsınız bugün? 5 milyon, 6 milyon euro falan daha oyuncu alırsınız. İngiltere herkese geliyor 20 milyon, 30 milyon, 40 milyonlar saçıyor. En az defans oyuncularının şeyi bu seviyedeki 5 milyon, 6 milyon pound'dan başlıyor. 7-8 milyon eurodan başlıyor. Beşiktaş'tan bedava gitmek istiyor. Oyuncu muhtemelen son ana kadar bırakıp oradan işte bonservissiz verin diyecek ama Beşiktaş'ın 4 milyon euro isteği var. Oyuncuya da bu söylenmiş. 4 milyon euroyu getir git diye. Ya pazarlık kapısı her zaman açık olur. Beşiktaş oradan yani 2 milyon euro falan çıkartırsa çok zorlayacağını düşünmüyorum. Yani Saiss'ın durumu işte bu kulüpler anlaşması durumu biraz tamamen Songül biraz duygusal.
Yerry Mina peki?
Yerry Mina evet sıkıntıları var ama listede gelen oyunculardan bir tanesi. Hoca da baktı, ekip de izliyor, şüpheler de var. Hoca orada biraz istikrar arıyor. Yani kesin değil. Yani başka alternatifler de var biliyorsun. O alternatifleri sonuna kadar zorlayacaklar. O dediğiniz ihtimaller, sakatlanıyor olması durumları. Hoca diyor ki benim savunma hattım istikrarlı olacak diyor yani. Oynayacak, hep beraber olacak gidiyor. Çok gol atarız, az gol yememiz lazım. O yüzden de bu konuda bütün tereddütleri aştıklarını düşünmüyorum. Başka isimler de var. Mesela özellikle
Coutinho.
Coutinho çok önceden gündeme gelmişti. İlk bu yayınlarda gündeme getirmiştik. Sonra Türkiye'de gündem oldu. O Josef de Souza ile ilgili. Coutinho forvet arkasındaki o müthiş, o işte 150 milyon euroları gören, büyük takımları gören A++ bir oyuncu ama da talihsiz bir sakatlık sonrası toparlanamadı. İngiltere'de de son dönemde istediği verim alamadı. 12 maç mıydı öyle hatırlıyorum. 11 süreci. O biraz daha kupon transferi. Yani birçok isteyeni de var. Hala gündem, dünya gündemini işgal ediyor. Zor gözüküyor. Yani son dakika kupon dediğimiz transferler var ya, %500 olan ihtimallerden eğer şey olmazsa Josef'i de devreye sokup forvet arkası transferini orada tamamlayabilir ama Lanzini var, o var. Yani o bölgede Birçok alternatif gündeme geldi. O biraz daha yıldız transfer noktasında biraz da Redmond'la da bağlantılı. O süreç bekletiliyor. Lyanco var.